Evet arkadaşlar, yapabilirsiniz. Peki nasıl bu kadar rahat konuşuyoruz? Çünkü işi biz yapıyoruz. Siz buradan bayilik aldığınız andan itibaren aslında bayinin tek bir faaliyet alanı oluyor. Nedir diyeceksiniz? Bizim sesimizi, bizim e, yapmış olduğumuz çalışmaları daha büyük kitlelere ulaştırmak için aslında bu e, işlemleri yapıyorsunuz. Burada da eğitiminden tutun e, gelen bayilerin, bunlarla ilgili işte e, stoksuz e-ticaret satışı gerçekleştirdiyse oradaki stoksuz e-ticaret eğitimleri vesairesini hepsini platform olarak biz yapıyoruz. Siz bizim anlatmış olacağımız, vereceğimiz eğitimlerle beraber nasıl kitlelere ulaşabileceğiniz, nasıl bu şekildeki e, trafiği kendinize çekebileceğinizi öğreniyorsunuz. Ve onun dışında örnek veriyorum, stoksuz e-ticaret yapmak istiyor bir kişi. Hemen salı günkü resmi tanıtımımız var. Zaten bazılarınız katıldı. Orada biz anlatıyoruz bunu zaten. Direkt o toplantıya davet ediyorsunuz. Ben bayilik yapmak istiyorum, bu konuda hakkında bilgi almak istiyorum diyeni perşembe günkü toplantılara davet ediyorsunuz. Ve işi biz burada anlatıyoruz arkadaşlar. Siz o saatten itibaren sadece satış işlemlerini gerçekleştirecek ve e, satın alma linklerini gönderecek çalışmalar gerçekleştiriyorsunuz. Tabii kendinizi ne kadar geliştirirseniz o oranda devasa kazançlara, gelirlere ulaşabiliyorsunuz. Peki müşteriyi nereden buluyoruz? Bazılarınız diyebilir ki şu an benim çevrem yok, hiçbir firma tanımıyorum, kimseyi tanımıyorum. Hiç önemli değil arkadaşlar. Çünkü biz zaten böyle çalışmıyoruz. Nasıl çalışıyoruz? Biz dijital e, algoritmanın, bu şekildeki sosyal medyanın gücünü kullanarak kimin neyi satın alacağını e, bulabileceğiniz zaten eğitimler veriyoruz size. Ve bu sayede siz bu şekildeki bir yapıyı kullanarak para kazanmak isteyen, stokta ticaret yapmak isteyen, dropshipping yapmak isteyen, internetten para kazanmak isteyen bu e, algoritma size zaten bu kitleyi şey yapıyor, gösteriyor, daha doğrusu sunuyor, bulmanızı sağlıyor. Siz de e, bir Instagram sayfası oluşturarak, bir YouTube kanalı oluşturarak, bir blog sayfası, bir TikTok, bir Twitter fark etmez. Bütün bunların hepsini zaten görüyorsunuz. Bu şekilde bir yapı oluşturarak İnsan aramıyorsunuz, işletme aramıyorsunuz, firma aramıyorsunuz. Ürünü satmak isteyen, e-ticaret yapmak isteyen insanların bilgi istiyorum diye size başvurmasını sağlıyorsunuz. Peki bu işe yarıyor mu arkadaşlar? Evet yarıyor. Peki kanıtlayabilir miyim? Evet kanıtlayabilirim. Şu an toplantıda misafir olarak kanıtı en büyük sizsiniz. Şu an bu toplantıya eğer katıldıysanız aynen bu anlatmış olduğum bir mantıkla geldiniz. Bu bir kandırma, bir dolandırma, bir hileli yöntem mi arkadaşlar? Hayır, bu bir teknik, bir bilim. En önemlisi de çok büyük bir güç. Hiçbir şekilde müşteri peşinde koşmuyorsun, müşterinin sana gelmesini sağlıyorsun. İşte bizim eğitimlerimizde tamamen bunları öğrenmiş olacaksınız ve bu şekilde çalışıp elinizdeki cep telefonunu mıknatısa çevireceksiniz. Peki bunun dışında neler sağlıyoruz? Bir yönetim paneli veriyoruz arkadaşlar. Bu yönetim panelinde anlık kazançlarınızı takip edebiliyorsunuz ve işinizi yönetebiliyorsunuz. Direkt yapmış olduğunuz mağaza satışlarından gelirlerinizi, mağazalardaki yapılan cirolardan kazançlarınızı, tedarikçi bağladıysanız tedarikçi aracı kazançlarınızı hepsini anlık ve anlık takip edip görebiliyorsunuz.
İşe başlıyorsunuz, bir dakika bile yalnız kalmanız mümkün değil. Çünkü hemen yüzlerce bayiden oluşan bir Telegram bayi grubuna sizi dahil ediyoruz. Ve orada çok tecrübeli bayiler var. İşte böyle ayda iki yüz elli bin kazanan, yüz yetmiş beş bin kazanan falan vesaire. E, bunları neden anlatıyorum? Yani bu insanlar bu işi yapıyor zaten. Ama senin için güzel olan tarafı ne? Senin için güzel olan tarafı, sen bunların bütün tecrübesinden bedava faydalanabiliyorsun. Hemen bunlardan direkt tırnak içinde sömürecek, sünger gibi çekecek şekilde o bilgileri elde etme şansına sahipsin. Soru sorabiliyorsun orada, o sorularına cevap alabiliyorsun. Bu şekilde bir e, hizmetimiz var. E, sosyal medya eğitimlerimizi anlattım biraz önce, ne mantıkla bir eğitim veriyoruz. Tedarikçi eğitimi diyoruz. Tedarikçi mutlaka hoşumuza gitti. Ama tedarikçiyle nasıl görüşür, nasıl el sıkışılır, ürünler nasıl yüklenir, ürünler yüklendikten sonra burada ne çalışmalar yapmak lazım, ciroları arttırmakla ilgili. Bununla ilgili çok güzel bir eğitim sizi bekliyor. Bu eğitimleri de zaten birazdan göstereceğim neler olduğunu. Bunların hepsine vakıf olacaksınız. Ve en önemlisi arkadaşlar, şu an merak ediyorsunuz. Ciro'dan ne kadar kazanıyorum? Yıldız bayilikten ne kadar gelir elde ediyorum? Bunları anlatsak bu toplantı iki üç saat sürer. Ve en önemlisi de toplantı karman çorman bir hale gelir. Hiçbir şey anlamayız. Birazdan detay eğitim kanalını size göstereceğim orada neler olduğu ile ilgili. Bugün bu toplantıda görmenizi istediğimiz nokta şu. Gerçekten şu an piyasada talep edilen bir iş mi bu? Güvenilir bir firma mı? Genel merkezi nerede? Şu an halihazırda yapıp para kazananlar var mı? Var. Ben yapabilir miyim? Bu soruların cevabını aldınız ve birazdan da zaten fiyatı göreceksiniz. O saatten itibaren detaylara başladıkça hakim olacaksınız zaten. Ve tüm bu eğitimleri de ücretsiz alacaksınız arkadaşlar.